Merhaba, ben Avukat Doktor Eser Rüzgar. Bugün size teknoloji dünyasında sessiz ama çok tehlikeli bir finansal ve hukuki riski anlatacağım. Teknoloji şirketlerinin hisseleri inanılmaz yükseldi. Nvidia, Google, Meta, Amazon, Microsoft. Bu şirketlerin piyasa değeri tarihin en yüksek seviyelerine çıkıyor. Ama meydanda çok kritik iki soru dolaşıyor. Bunlardan birincisi, teknoloji hisselerinde bir balon mu oluşuyor? Herkesin korkusu bu. İkincisi, bu balon dotcom krizindeki gibi bir patlama yaşatır mı? Bu sorulara cevap verebilmek için bugün derin bir konuyu ama çok anlaşılır bir şekilde ele almaya çalışacağız. Amortisman manipülasyonu. Kulağa teknik bir terim gibi geliyor olabilir ama aslında çok basit. Amortisman şirketin makine, sunucu gibi, yani kullandığı ekipmanların kullanım ömrünü parça parça gider yazmasıdır. Bir örnek vereyim. Eğer bir şirket 600 liralık bir çip alırsa bunu tek seferde 600 lira gider yazamaz. Bu çip 6 yıl kullanılacak dese her yıl 100 lira gider yazar. Geri kalan 500 lira bilançoda varlık olarak görünür. Yani şirketin gerçekten cebinden para çıkmıştır ama gelir tablosunda bu çıkış çok küçük görünür. İşte asıl tehlike burada başlıyor. Çünkü teknoloji şirketleri her yıl milyarlarca dolar çip yatırımı yaparken bu yatırımın gideri finansal tablolara çok küçük yansıyor. Bu da bilançoları olduğundan daha iyi gösteriyor. Yani çok karlı gösteriyor. Bu konu aslında ilk kez Michael Burry tarafından gündeme getirildi. 2008 krizini daha hiç kimse öngörmüyorken tahmin eden adam şimdi de teknoloji devlerinin amortisman sürelerini bilinçli şekilde uzatarak karlılığı yapay şekilde şişirdiğini söylüyor. Ciddi bir iddia. Bugün size teknoloji balonunun nasıl şiştiğini, neden dotcom krizine benzeyen bir baskı oluşturabileceğini ve bu stratejinin hem hukuki hem de oyun teorisi açısından neden kritik bir sorun olduğunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Amortisman aslında çok basit bir şey. Bir şirket bir makine, bir bilgisayar ya da bir çip aldığında o varlık bir günde tükenmez. Birkaç yıl kullanılır, artık ömür ne kadarsa ömrü. Bu yüzden şirket o varlığın maliyetini kullandığı yıl sayısına böler. Mesela 600 liralık çip aldık. 6 yıl kullanacağımızı varsayalım. Her yıl 100 lira gider yazarız. Geri kalan değer bilançoda durur. Bu teknik detay çok masum gibi görünüyor ama amortisman süresi gerçekçi belirlenmediğinde şirket karlılıkları olduğundan çok daha yüksek gösterilebilir. Bugün konuşacağımız konu da tam olarak bu. Teknoloji şirketlerinin amortismanı uzatarak karlılığı nasıl yapay olarak yükselttiği. Bugün teknoloji dünyasında büyük bir yarış var. Her şirket yapay zeka modellerini eğitmek için daha güçlü, daha hızlı, daha verimli çiplere ihtiyaç duyuyor. Bu çipler her geçen yıl daha gelişmiş, daha karmaşık hem de daha pahalı hale geliyor. Nvidia'nın bir CPU'su ise artık küçük bir otomobil fiyatına yaklaştı. Tek bir veri merkezinin rafında ise maliyeti milyonlarca dolarlık çipler duruyor. Google, Amazon, Meta gibi şirketler Bu raflardan yüzlercesini, binlercesini kuruyor. Bu devasa maliyet yatırımları, sermaye yatırımları bir yandan büyümenin de bir motoru, yani bir zorunluluk. Diğer yandan ise çok ciddi bir gider kalemi. Gerçekte nakit akışı ile muhasebe karları arasında bir kopuş var. İşte amortisman bu kopuşun tam da kalbinde yer alıyor. Şimdi gelin bu mekanizmanın nasıl çalıştığını birkaç dakika içinde netleştireyim. Diyelim ki Google ya da Meta Nvidia'dan 600 TL değerinde bir çip satın aldı. Nakit çıkışı anında gerçekleşti. 600 lira cebimizden çıktı. Ancak finansal tablolarda bu çipin gideri şu şekilde gösteriliyor. Kullanım ömrü 6 yıl, yıllık amortisman bedeli 600 bölü 6 eşittir 100 TL. Yani şirket her yıl sadece 100 TL bunu gider olarak gösteriyor. Ama halbuki cebimizden 600 lira çıktı. Bu fark ne demek? Şirket cebinden 600 lira çıkmışken de 100 TL kendi cebinden çıkmış gibi davranıyor. Aradaki 500 TL ise bilançoda varlık olarak tutulmaya devam ediyor. Bu durum bir yıl için masum görülebilir. Ama asıl sorun şirketlerin bu yatırımı her yıl tekrar etmesiyle ortaya çıkıyor. Bu fark çok ciddi bir kar şişmesi yaratıyor. Bu kadar büyük bir fark yatırımcıya şirket karlı gibi görünen ama aslında agresif bir nakit kaybettiren yapı sunuyor. İşte finansal balonlar da bu şekilde oluşuyor. Bu konuyu derinlemesine araştırmak için Nvidia'nın, yani çipin genel dünyadaki üreticisinin yıllık faaliyet raporuna baktım. Bu rapora baktığımızda çiplerin amortisman süresini 2 ila 7 yıl olarak gösterdiğini fark ettim. Bu aralık geniş ve aslında farklı donanım sınıflarına göre değişebileceği için makul sayılabilir. Ama alıcı şirketler Google, Meta, Amazon, Microsoft, yani bu çipi paraya çevirecekler, neredeyse eş zamanlı biçimde amortisman süresini 3 yıldan 6 yıla çıkardılar. Google'ın 2025 raporuna gittim. Orada da amortisman süresinin 6 yıl olduğu açıkça yazıyor ve ayrıca 2023'te 32 milyar dolar, 2024'te de 52 milyar dolarlık yatırım yaptıklarını belirtiyorlar ve bu yatırımın daha da artacağını söylüyorlar. Yani fiilen çipin ömrü aslında 6 yıl değil ama muhasebede 6 yıl olarak gösteriliyor. Şimdi geldik zurnanın çaldığı yere. Peki bunu neden yapıyorlar? Burada teknik bir sebep yok. Çip performansı her yıl katlanarak artıyor. Enerji verimliliği hızla değişiyor. Yapay zeka model boyutları her 12 ayda neredeyse 2 kat büyüyor. Eski çipler 2 yıl sonra rekabet edemeyecek hale geliyor. Yani fiili ekonomik ömür kısalıyor ancak kağıt üzerindeki ömür uzuyor. Peki neden? Çünkü amortisman süresi uzadıkça karlılık yüksek görünür, gider düşük görünür, hisse başına kar şişer, bilançodaki varlık değerleri artar, yönetim kurulu primleri artar. Hisse fiyatı desteklenir. Aslında herkesi mutlu eden bir senaryo gibi görünüyor. Ama halbuki bunun çok ciddi yan etkileri var. Burada kritik hukuki soru şu. Bu durum bir rekabet ihlali haline gelebilir mi?
Cevap karışık. Kimse gel amortisman süresini 6 yıl yapıp bilançolarımızı şişirip karlı gösterelim dediğine ilişkin elimizde bir delil yok. Ama ortada örtülü paralellik dediğimiz bir olgu var. Amerika, Avrupa Birliği ve OECD literatüründe bu iyi bilinen bir kavram. Bu şu anlama geliyor. Şirket açıkça bir anlaşma yapmaz ama aynı teşviklerle aynı davranışı seçer. Ortaya kartel kadar güçlü bir piyasa etkisi çıkabilir. Amortisman süresinin topluca uzaması maliyet sinyallerini bozar, piyasaya giriş engeli yaratır yeni oyuncular açısından, rekabeti azaltır, yanıltıcı finansal görüntü oluşmasına da yol açar. Yani teknik olarak rekabet ihlali olmayabilir ama rekabeti bozan bir davranış olduğu çok açık. Burada hukuken gri fakat çok tehlikeli bir alan söz konusu. Olaya oyun teorisi açısından bakarsak konu daha da farklı. Bu davranışı en iyi açıklayan şey oyun teorisinden geliyor. Tam anlamıyla bir mahkumlar ikilemi söz konusu. Yani herkes yatırım yapmak zorunda. Çünkü yatırım yapmayan şirket yarışta geri kalıyor. Herkes amortisman süresini uzatmak zorunda. Çünkü uzatmayan şirket düşük kar gösterir ve hissedar baskısına dayanamaz. Ama herkes aynı anda bu stratejiyi uyguladığı için nakit akışı erir, bilançolar şişer, finansal risk birikir. Yani karlılık illüzyonu daha da büyür. Sonunda da hiç kimse kazanamaz. Yalnızca kazanmış gibi görünür. Bu tam bir Nash dengesidir. Hiçbir oyuncunun tek taraflı olarak strateji değiştirme motivasyonu da yoktur. Bu yüzden bu yarış içeriden sürdürülebilir ama dışarıdan son derece kırılgan bir yarış olur. Peki bu dotcom balonuna benzeyen bir çöküş yaratır mı? Bu konu biraz karışık. Hem evet hem de hayır. Belki evet ama aynı şekilde gerçekleşmez. Dotcom balonunda şirketler hiç kar etmiyordu. Bugün teknoloji devleri kar ediyorlar ama kar amortisman sayesinde olduğundan daha yüksek görünüyor. Bu yüzden bu büyümenin yavaşlaması, regülasyon hamlesi ya da bir sermaye maliyeti artışı ya da yapay zeka patikasında ne bileyim ani bir duraksama piyasada şok etkisi yaratabilir. Karlılık kağıt üzerinde düzenlendiği için balonun boyutu da ölçülenden çok daha büyük olabilir. Özetle şunu söyleyebilirim. Teknoloji devleri agresif şekilde yatırım yapıyor ama bu yatırımları finansal tablolara tam olarak yansıtmıyorlar. Amortisman sürelerinin uzatılması karlılığı parlatıyor, balonu besliyor, rekabeti bozuyor ve piyasayı daha da kırılgan hale getiriyor. İleride yönetim kurulu üyelerinin amortisman süresini fiili gerçekliğe aykırı şekilde uzatarak karlı göstermesinden dolayı sorumlu tutulacağı günleri görür müyüz? Bunu ileride anlayacağız. Ama bu stratejinin etkilerini anlamak bugünün teknoloji sektörünü okumanın belki de en kritik yolu. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Finshare's light to guide my way. Financial freedom starts today.